Günümüzde artık her orduda kadın askerleri ve subayları görmekteyiz. Ordulardaki ortalama kadın oranı şu an dünyada yüzde bir ile yüzde iki arasındadır. İkinci Dünya Savaşı'nda ise bu oran çok daha düşüktü. Savaşta kadın askerleri her ülke kullanmıştı ama kadın askerleri cephede en fazla kullanan ordu Sovyet ordusuydu. Savaş pilotu, keskin nişancı ve tank operatörü gibi tehlikeli görevlerde kadın askerler vardı ve bunlar en ön cephede savaşmışlardı. Bu kadın askerlerin kiminin hikayesi mutlu, kiminin ise trajik bir şekilde sona erdi. Gelin bunlardan bazılarını beraber tanıyalım. Batı Avrupa'da, özellikle İngiltere ve Almanya gibi gelişmiş ülkelerde kadınların orduda daha çok geri hizmette kullanılmasından yanaydı. Hemşire, memur, postacılık gibi işlerde rolleri vardı. Alman ordusunda da bunun adı Wehrmachthelferin idi. Yani orduya yardımcı birlik gibi bir anlamı vardı. Fakat Sovyet Rusya'da durum farklıydı. Kadınlar erkekler gibi cephede yer alıyordu ve önemli rolleri vardı. Öncelikle uçak savar kullanımında rol aldılar. Sonraları ise cephede aktif olarak savaşa dahil oldular. Hatta çok iyi sniper kadın askerler de orduda mevcuttu. Sovyetlerde bir milyona yakın kadın asker savaşta hizmet ederken iki yüz bin kadın cephede gösterdikleri başarılar sebebiyle madalya kazandı. Bu kadınlardan bazıları: Savaş pilotu Lydia Litvyak. on iki Nazi savaş uçağı düşüren Lydia, Yak bir tipi savaş uçağına biniyordu. Savaş pilotu olduktan iki yıl sonra bin dokuz yüz kırk üç yılında bombardıman uçaklarına saldırdıkları bir operasyonda gelen Nazi Almanyası'nın avcı uçaklarını fark etmedi. Tecrübeli bir Messerschmitt yüz dokuz pilotu olan Alman Hans G. Merkel tarafından vuruldu ve o gün yirmi bir yaşında öldü. Zoya Kosmodemyanskaya ise sabotajcı bir Rus kadın askeriydi. Tren yollarındaki rayları, trenleri, ikmal kamyonlarını sekteye uğratan partizan ekibinin içindeydi. O daha şanssızdı. Çünkü Almanların güçlü olduğu bin dokuz yüz kırk bir yılında bu eylemleri gerçekleştirirken Wehrmacht tarafından yakalandı, dövüldü ve işkence edildi. on sekiz yaşında idam edilerek asıldı. İdam edildiği fotoğraf Sovyet Rusya'da ikonik bir fotoğraf olarak yer aldı. Saint Petersburg'da da adına yapılmış bir heykel bulunmaktadır. Natalia Meklin de savaş pilotuydu. Bombardıman uçağı kullanıyordu. Bağlı bulunduğu alayın lakabı ise kadınların fazla olması sebebiyle gece cadılarıydı. Binbaşı rütbesine kadar yükselen Natalia dokuz yüz seksen görevi başarıyla tamamladı ve seksen iki yaşına kadar yaşadı. iki bin beş yılında vefat etti. Ludmila Pavlichenko üç yüz dokuz Nazi Alman askerini öldüren bir keskin nişancıydı. Sadece kadınlar arasında değil, tüm keskin nişancılar arasında önemli bir yeri ve saygınlığı vardı.
bin dokuz yüz kırk iki yılında Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret eden Sovyet Rusya delegasyonunun da bir parçasıydı ve Amerikan Başkanı Franklin Roosevelt'i görme şansına erişti. O da savaştan sağ kurtuldu ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında doğal nedenlerden öldü. Nina Petrova kırk altı yaşında orduya gönüllü olarak katılmıştı. En yaşlı keskin nişancı kadın olarak orduda yer aldı. yüz yirmi iki Nazi askerini öldürdü. Berlin saldırısında yer aldı ve sağ çıktı. bir Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte kutlamalarda trajik bir şekilde bir araba kazası geçirerek öldü. Samushenko yirmi üç yaşında çok başarılı bir tank operatörüydü. Berlin saldırısında yer aldı. Fakat Berlin Hitler'in askerleri tarafından çok sert savunuluyordu. Bu kuşatmada Sovyetler büyük kayıplar vermişlerdi. Samushenko da yaralandı. Aldığı yaralardan dolayı üç Mart bin dokuz yüz kırk beşte öldü. İki ay kadar sonra da Hitler sığınağında intihar edecek ve Almanya kısa süre sonra teslim olacaktı.